Yeah. <laughs> Hadi yetişecek bakalım. Oo. Yetişti.
Evet. Işıklı'dayız. Kamışı yakmışlar. İçeride bir sürü hayvan. Su tavukları vardı.
İtfaiye uzak kalıyor.
Bakalım ne olacak.
Burası sönecek gibi ya.
Burada söneye de bayağı da iyi yandan mı? Bir şey kalmadı ki zaten.
İleriye karşıya bir geçerse yalnız bu durmaz.
Aynen abi. Karşıya ya ekti mi gider de gider bu.
Tam kuru. Arada bir yeşillik var, oraya atlamaz inşallah.
Aynen.
Ya. Hadi kurtuldu. O yana doğru gitmedi Allah'tan.